Banka ayrıca yıl sonu iki bin yirmi beş dördüncü çeyrek tahminini üç bin üç yüz elli dolar olarak güncelledi. Deutsche Bank, merkez bankaların altın talebinin iki bin yirmi ikiden bu yana altın piyasasının yüzde onundan yüzde yirmi dörtüne çıktığını belirtti. H S B C, merkez bankaların altın alımlarının devam edeceğini ancak iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört zirve seviyelerinin altına düşebileceğini öngörüyor. Banka, fiyatların üç bin doların üzerine çıkması halinde alımların azalabileceğini, iki bin sekiz yüz doların altına düşmesi durumunda ise artabileceğini ifade etti. H S B C, geçen hafta jeopolitik riskler nedeniyle iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları için altın fiyat tahminlerini sırasıyla üç bin on beş dolar ve iki bin dokuz yüz on beş dolar olarak revize etti. Deutsche Bank ve H S B C'nin tahminleri, altın piyasasında güçlü bir boğa görünümünün devam ettiğini gösteriyor. Küresel ekonomik belirsizlikler ve merkez bankaların altın talebi, fiyatların yükselmesine neden olan başlıca faktörler arasında yer alıyor. Altın fiyatlarının önümüzdeki yıllarda nasıl şekilleneceği, küresel ekonomik gelişmeler ve jeopolitik risklerin seyrine bağlı olarak yakından takip edilecek. Dün, ons fiyatındaki düşüşe paralel değer kaybeden altının gram fiyatı, günü üç bin altı yüz kırk iki liradan tamamladı. Altının gram fiyatı, yeni güne ise yükselişle başlamasının ardından üç bin altı yüz seksen bir lira seviyesinde bulunuyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın altı bin iki yüz liradan, Cumhuriyet altını yirmi dört bin yedi yüz on liradan satılıyor. Altının ons fiyatı şu sıralarda üç bin on üç dolar seviyesinde bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın tarife adımları küresel çapta belirsizlik unsuru olmaya devam ederken, tarife restleşmeleri sonrası oluşan satış baskısının ardından müzakere iyimserliklerinin etkisiyle varlık fiyatlarında karışık bir seyir öne çıkıyor. Altın hala güvenli liman mı? Altın almalı mı? Satmalı mı? Sorularını C N N Türk ekibinden Serdar Er, yatırımcılar için finans analisti İslam Memiş'e sordu. Memiş şunları kaydetti. Önümüzdeki bir ay ya da bir buçuk aylık süreç içinde ons altın tarafında iki bin sekiz yüz dolar, hatta daha aşağı sarkmalar olabilir. Gram altın tarafında üç bin yedi yüz elli, devamında üç bin altı yüz elli lira destek seviyelerini göreceğiz. O yüzden kısa vadede bir düşüş, düğün yapacaklar. Altın borcu olanlar, altın alımı için fırsat kollayanlar bunu değerlendirecek ama devamına baktığımız zaman yine ticaret savaşları, yine jeopolitik gerilimler, yine küresel ekonomiye dair belirsizlikler, altın fiyatını yılın ikinci yarısında desteklemeye devam edecek diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla yılın ikinci yarısında yükselişlerle yine altın güvenli liman gömleğini giyer ve yoluna devam eder diye düşünüyorum. Yılın ikinci yarısıyla alakalı dört bin beş yüz lira beklentimiz devam ediyor. Ancak on iki aylık sürece baktığımız zaman gram altın tarafında altı bin lira seviyesi. Bugünkü ekonomik koşullar, bugünkü gelişmeler yine altının ons ve gram fiyatında yükselişlerin devam edeceğinin işaretini veriyor.
Altın fiyatlarındaki rekor yükseliş beraberinde sahtecilik olaylarını artırdı. Son olarak Adana'dan hem vatandaşlara hem de kuyumculara yönelik bir uyarı geldi. Adana'da sadece bir kuyumcuya gerçek bir firmanın ismi kullanılarak otuz bir sahte bir gram altın verildi. Adana Kuyumcular Odası Başkanı Oğuz Başman, sahtecilik arttı dedi. Adana Kuyumcular Odası Başkanı Oğuz Başman, sahtekarlığın bütün sektörlerde olduğunu belirterek, en çok para kazandıran materyallerden biri olan altın yoğun talep görmektedir. Fiyatların artışı, faizlerin düşmesi ya da piyasadan para çıkışında dolayı vatandaş altına yöneliyor. Böyle olunca kötü niyetli insanlar sahte bilezikleri de sahaya sürüyor diye konuştu. Başman, kurdukları WhatsApp grubu aracılığıyla esnafı uyardıklarına dikkat çekerek gruptan, şu altının sahte ya da düşük ayarda olduğunu bildiriyoruz. Buna neden olan en büyük faktörlerden biri de teknolojinin gelişiyor olmasıdır. Altının sahte olduğunu artık taşa vurmayla çözemiyoruz. Mihenk taşı ya da ayar suyuyla bakarak değil de artık keserek içine bakarak çözmeye çalışıyoruz. Bu altınlar paketli şekilde geldiği anda açılması gerekiyor. Büyük firmalar ürünlerinin taklitlerini önlemek için her yıl milyonlarca lira yatırım yapıyorlar. bir, beş, on ve elli gram bar altınların hepsinin seri numarası vardır. İnternette girildiğinde seri numaralarını kontrol edebiliyorlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Kuyumcu arkadaşlar mutlaka paketi açıp altına baksınlar şeklinde konuştu. İslam Memiş sahte altın konusunda şu paylaşımda bulundu. Kuyumcu esnafların dikkatine. Dolandırıcıların yeni taktiği, bütünleme. Dolandırıcı, elinde bulunan birlik gramları bütünlemek istiyor. Üzerine de bir iki gram parası vererek yapıyor. Dikkat çekmemek için. Elinde bulunan birlik gramlar sahte. Tanımadığınız kişilerle bu tür ticaret yapmamanızı öneririm. Trump'ın yeniden gündeme getirdiği gümrük tarifeleri, küresel piyasalarda sert dalgalanmalara yol açtı. Bu gelişmelerden etkilenen altın piyasasında da önce bir düşüş yaşandı. Altın yatırımcıları, güvenli liman olarak bilinen sarı metalin değer kaybetmesiyle endişelenirken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten önemli açıklamalar geldi. Altın piyasasında yaşanan bu hızlı değişimler yatırımcıların kafasını karıştırırken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, K R T T V'ye yaptığı değerlendirmelerde önemli öngörülerde bulundu. Ons altındaki sert dalgalanmaları değerlendiren Memiş, önümüzdeki iki aylık süreçte iki bin sekiz yüz dolar seviyesine kadar bir gerileme yaşanabileceğini belirtti. Ons altının teknik olarak bir düzeltme yapması gerekiyor. Önümüzdeki aylarda bu düzeltmeyi yapması gerekiyor. Yıl içine baktığımız zaman yılın ikinci yarısında ons altın tarafında üç bin iki yüz dolar seviyesinde, bir yıllık süre içerisinde ise ons altın için dört bin iki yüz dolar seviyesi hedef konumunda ifadelerini kullandı. Gram altın içinde kısa vadede düşüş beklediğini ifade eden Memiş, yılın ikinci yarısında gram altın tarafında hedef dört bin beş yüz lira. on iki aylık süre içerisinde ise gram altın tarafında altı bin lira hedef konumunda. Kısa vadeli düşüş ve devamında ikinci yarıdan sonra yükseliş beklentisi devam ediyor dedi. Kısa vadeli altın yatırımı yapmak isteyenlere seslenen İslam Memiş, bu dönemde altından uzak durmaları gerektiğini vurguladı. Uzun vadede altın güvenli liman ancak kısa vadede teknik düşüşler yaşanabiliyor. Altın fiyatlarındaki bu dalgalanmayı geçici olarak görüyoruz.
Ama birkaç ay sonra bunun etkisinin geçtiğini göreceği şeklinde konuştu. Trump'ın vergi tarifelerinin yarattığı korku ve panik satışlarına dikkat çeken Memiş, ama beraberinde rüzgar tersine döndüğünde altındaki hızlı yükselişi konuşacağız diyerek yatırımcıları uyardı. Korku ve endişeyle hareket edenlerin hata yaptığını belirten Memiş, piyasalar daha çok düşecek diye satış yapanlar iki ay sonra rüzgar tersine döndüğünde ne kadar ucuza sattığını görmüş olacak diyerek sözlerini tamamladı. Finans analisti İslam Memiş A Haber canlı yayınında yaptığı değerlendirmede, küresel piyasalarda Donald Trump'ın vergi tarifeleriyle endişeler, korku ve panik halen devam ediyor. Küresel borsalarda sert çöküşler vardı geçen hafta, bu haftaya baktığımızda özellikle Asya ve Avrupa borsalarında bu satışların devam ettiğini gözlemliyoruz ifadelerini paylaştı. İşte açıklamalardan satır başları. Geçen hafta gram altın tarafında üç bin dokuz yüz yirmi altı lira seviyesine kadar bir yükseliş görmüştük. Şu anda üç bin sekiz yüz lira gram altın. Geçen haftaya kıyasla yüz yirmi altı lira civarında bir geri çekilme olduğunu gözlemliyoruz. Ons altın tarafında şu anda üç bin otuz dolar seviyesi var. Ons altın tarafında yüz otuz dolar civarında bir geri çekilme gördük. Kısa vadede düşüş devamı bekliyoruz ons altın tarafında. Özellikle önümüzdeki bir iki aylık süreç içerisinde ons altın tarafında iki bin sekiz yüz dolar seviyesine kadar geri çekilme mümkün. Düşüş yönlü beklentimiz devam ediyor. O yüzden gram altın tarafında da kısmi geri çekilmeler bekliyoruz. iki bin yedi yüz elli lira devamında iki bin altı yüz elli lira seviyesine kadar geri çekilmenin mümkün olacağını söyleyebilirim. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'nin altın rezervlerinin şüphesi, fiziki altın güvenliği ve yeni altın yasaklarının önümüzdeki günler için olası tehlikesine vurgu yaptı. Memiş'in öne çıkan açıklamaları şöyle. Altın yatırımı denildiğinde çoğu insanın aklına gram altın geliyor. Ancak bu büyük bir yanılgı. Altının ons fiyatı ile gram fiyatı birbirinden tamamen farklıdır. Peki, neden gram altın değil de ons altın takip edilmeli? Yılın ilk çeyreğine baktığımızda gram altın on altı on yedi civarında getiri sağladı. Ons altın ise yüzde on üç civarında bir artış gösterdi. Her iki yatırım aracı da kazandırsa da uluslararası piyasalarda altın ons üzerinden fiyatlanır. Bu yüzden altın yükseldi dediğimizde aslında ons altın fiyatının yükseldiğini kastediyoruz. Gram altının fiyatı hem ons altına hem de döviz kuruna bağlı olarak değiştiği için doğru bir yatırım stratejisi adına ons fiyatını takip etmek şart. Trump'ın vergi kararları sonrası Amerikan borsalarında yaklaşık üç trilyon dolarlık kayıp yaşandı. Gümüş yüzde yedi, altın ise yüzde iki virgül beş civarında değer kaybı yaşasa da genel yön yukarı. Altın şu an dinlenme sürecine girdi. Haziran ayına kadar fiyatlarda sert düşüşler görülebilir. Bu da alım fırsatı yaratacak. Altın almak isteyenler için önümüzdeki birkaç ay değerlendirme zamanı olacak. Gram altının bu yılı dört bin beş yüz Türk Lirası seviyesinde kapatmasını bekliyorum. on iki aylık süreçte ise altı bin Türk Lirası olmasını bekliyorum. Ons altın için ise hedef seviyeyi dört bin iki yüz elli dolar olarak görüyorum.
Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasadaki son duruma dair önemli değerlendirmelerde bulundu. Kısa vadede altının dalgalı bir seyir izlediğini belirten Memiş, ons altının üç bin yüz bir dolar seviyesinde işlem gördüğünü, gram altının ise serbest piyasada üç bin sekiz yüz yetmiş beş liraya kadar gerilediğini söyledi. Yıl sonu beklentilerini de paylaşan İslam Memiş, gram altın için ilk hedefin dört bin beş yüz lira olduğunu ifade etti. Ancak bu seviyeye ulaşılmadan önce teknik düzeltmeler yaşanabileceğine dikkat çekti. Memiş, ons altın için yıl sonu hedefinin üç bin iki yüz dolar olduğunu, on iki aylık promeksiyona göre ise gram altının altı bin liraya kadar çıkabileceğini söyledi. Altının son üç ayda yüzde yirmi bir oranında getiri sağladığını hatırlatan Memiş, son dönemde yaşanan satışlarla bu kazancın bir kısmının eridiğini dile getirdi. Yatırımcıların altından çıkan parayı Amerikan borsaları, gümüş ve petrol gibi alternatif varlıklara yönlendirdiğini söyledi. Ancak dün yaşanan yüzde altılık sert düşüşe rağmen altına gümüş oranının doksan sekizin üzerine çıkması gümüşün potansiyelini artırdı.